Merhaba, ben Ece Vahapoğlu. Hepsiburada ile birlikte çektiğimiz evde kolaylıkla yapılabilecek egzersizler serimize devam ediyoruz. Matın üstündeyiz ve spordan önce, bir yoga dersinden önce yapmanızı önerdiğim ısınma egzersizlerini göstereceğim. Spor yapmadan önce mutlaka kaslarımızı ısıtmamız ve hazırlamamız gerekiyor. Öyleyse pratik birkaç ısınma hareketiyle başlayalım. Önce baş boyun bölgemizle başlayacağız. Başımızı yavaşça öne bırakıyoruz. Ortaya gel, geriye. Bu esnada hep dik oturmaya dikkat ediyoruz. Öne bırak, ortaya gel, geriye. Nefesimizi tutmuyoruz. Öne bırak ve geriye. Tekrar ortaya gel. Bir kulağını omzuna doğru yaklaştır. Elinle de hafif destek vererek diğer el matta şu kısmı esnetiyoruz, ısıtıyoruz. Ortaya geldik. Diğer tarafa elimizi mata koyduk. Evet, başımızı yana doğru eğdik ve esnetiyoruz. Ve ortaya geldik. Sırada omuzlarımız var. Omuzları önden arkaya doğru çeviriyoruz. Giderek kocaman daireler haline geliyor. Daire çiziyoruz. Önden arkaya, önden arkaya. Ve arkadan öne de, arkadan öne ve bıraktık. Şimdi sırada belimizi ısıtmak var, yanları. Bir elimizi matın kenarına koyduk. Diğerini önce yukarı, sonra geldik. Kalçamız yerinden kalkmadan ister bu şekilde, ister koyabiliyorsan dirseğini koyarak bakışlar hafif yukarı, esnet.
Yavaşça ortaya gel ve diğer tarafa önce mata elini koy. Omurga dik yukarı ve daha sonra yana doğru. Dilersen dirseğin üstüne gelebilirsin. Sol ve sağ farklı hissettirebilir. İster böyle ister dirsekte esnetebilirsin. Sol ve sağ yanımız ikisi de farklı olabilir. Ve yavaşça ortaya gel. Şimdi kalçamızı esneteceğiz. Bağdaş kuracağız ama tam olarak bacaklar üst üste gelmeyecek. Sol ayağımızı içeri aldık. Sağ ayağımızı da onun önüne aldık. Topuklar birbiriyle şu şekilde paralel. Kalça yerde, dizler açık. Önce kollar yukarı ve sonra gelebildiğin kadar öne. Sırtının ve kalçanın esnekliğine bağlı. Kalçadan itibaren bir öne esneme var. Benim de zaman zaman sıkışık olabiliyor ama bu kasıkları, kalçayı çok güzel açan bir hareket. Isıtıyor ve öne doğru yavaşça başını üst bedenine bırak. Nefes alıp vermeye devam et. Yavaşça yukarı gel. Şimdi bacakların yerini değiştireceksin. Sağı içeri aldın, solu önüne aldın. Tekrar kollar yukarı ve öne doğru bedeni bırak. Nereyi tutabiliyorsan ve nefes tutmadan nefes alıp ver ve esnet. Yavaşça yukarı. Matta ayaklarımızı uzatıyoruz. Matta dik bir şekilde oturduk. Sağ bacağımızı uzattık. Ayak parmakları bize bak- bakıyor. Solu dizden büktük ve sol ayağımızın tabanını diğer bacağın iç kısmına dayadık. Önce kollar yukarı, omurgayı uzat. Daha sonra öne gel. Tutabiliyorsan ayağından tut ve burada esnet. Tutamıyorsan bileğinden de tutabilirsin. Dizin mata değsin, bacak aktif ve düz.
Öne doğru yavaşça bedenini bırak. En son başını bırak. Acele etme. Nefesle biraz daha esnet kendini. Bedeni ısıtıyoruz. Yavaşça yukarı gel ve bacak değiştir. Solu uzat. Sağı dizden büktün. Sağ ayak tabanın sol bacağın iç kısmına dayadık. Önce kollar yukarı, omurga dik. Daha sonra öne esnet. Tutabildiğin yerden tut ve esne. Hmm. En son yavaşça başını bırak. Hiç acele etme. Herkes kendi bedenine göre esnetebilir. Ve yavaşça doğrul. Spordan önce, yogadan önce mutlaka bedeninizi ısıtın. Hepsiburada içeriklerimiz devam edecek. Hoşça kalın.